Evet arkadaşlar, bugün şehir yapıyorum bölümün 2, bölüm 2. Evet, bugün yaptığım şeyleri göstereceğim. Şöyle dükkanlar yaptım, biraz kötü. Şöyle bir tane bakkal. Böyle dondurmacı. Dondurma bulamadığım için rafsız yaptım. Kervanlı. Geçen bölüm hiç dizayn yapmadım. Bir tane, evet, görüyorsunuz ki muhtarlık yaptım. Şöyle merdiven yapıyoruz. Evet, bu bizim belediye başkanımız, muhtarlık başkanımız, muhtarımız yani Şinasi. <laughs> Şinasi. En son bölüm bir şey demedik. Onlar kalmadı ama bu bölüm inşallah onlar kalacak. Şöyle Zafer Partisi Genel Başkanlığı diyor. Oo, bunlar bizi karşılıyor. Çok iyi. Hepsi benim kendi evimde yapıldı. Merdiven ben tek başıma yapıyorum. Yani bir like'ınızı oradan da alırım. Bu da bizim Ümit Özdağ. Bu da korumaları. Şunun kılıcı takmamışız ama. İnelim. Köylerin evleri var ya. Onlardan yapacağız. Aynısını. Biraz kötü olabilir ama olsun. Şunu kaldıralım. Bir tane tam. Pardon. Bir tane. Biraz beklettim ama.
Bir tane de cam. Bence şu kare camlardan yapalım. Daha kolay olsun. İnciyi dizecek de o akşam olur. Şunu koyalım çitin yerine. Lambalar zaten hazır. Hay donma ya. Altı. Güzel olacağına inanıyorum. Güzel olacak. Ama biraz yerden yükseltmem lazım. Şu kadar genişlet. 10.000. Şehirde çok yağmur yağıyor şansımıza da. Yani yağdı mı durmuyor. Sabah akşam yağıyor. 2 gündür yağıyor. 2 gün yağıyor. Şöyle temellerini attık. Hemen şöyle yapalım. Bu kapı bizim efsanemiz yerde. Her bölümde bu kapıdan kullanıyoruz. Şu kapı da öyle. Şehrimiz çok aydınlık yani akşamları. Lambalarımız gece gündüz yanıyor. Ama bizim elektriğimiz nerede? Onu sormayın. Ben de bilmiyorum çünkü. <laughs> Böyle yaptığıma bakmayın. Çok güzel olacak aslında. 5 dakikamı bile alır ama yine çok güzel olacak. Şöyle iki çift yapalım. Muhtarlığımız da buradan gözüküyor. Renkli muhtarlık. Yeşil muhtarlık. Şehrin adı mavi, mahallenin adı yeşil. Şurasını da tahta yapalım. Gereksiz olur. Geniş olsun biraz. Normal eve benzemeyecek. Buraya köyler kuracağız ilk önce. Çiftlik de yaparız. Güzel, çiftlik de güzel. Çatısını tam tamına aynı yapıyorum. Yani çok zaman, çok uzun sürüyor bazı kişilere ad vermeyeyim. Hemen kuş merdiveni miydi? Bir şey merdiven de o. Merdiven yapsak çıkar. Sinek mi girmiş ya? Bu şöyle yakın zaman. Havalar soğuması yerine sıcaklaşıyor. Çok saçma. Eskişehir mesela çok sıcak. Nerede oturuyorsunuz yorumlara yazın. Yani çok sıcak. Yağmur neredeyse nadir yağar. Çok kötü şey yani. Bir soğuk bir sıcak oluyor Eskişehir. Değişik bir havası. Niye böyle oluyor? Üstten koyarsak yanlış olur. Böyle miydi yoksa? Tam halini unuttum ama video fotoğrafını koyarım birazdan.
Muhittin abi. Hala almadım şunları ya. Hiç kimse. Gezip gezip duruyor ya. Hiç kimse de almıyor. Adam çok fakir. Şey satıyor, lamba satıyor. Şey, televizyon kaç tane bilmiyorum. Belli ki hızlı. Niye böyle oluyor arkadaşlar? Ay. Şurayı bitiremedik. Hızlı yapalım. Şimdi gece şehrin halini göstereceğim. Şehrimiz çok gelişmiş biraz. Yeni halimiz. Gece de çok aydınlık he. Evet, sabah oldu. Videonun sonunu bekleyin. Çok sinirlendim ya. Şunu dizmesi ölüm. Köylüler nasıl böyle ev yapıyor ya? Yapan iyi oldu. Kron. Nerede? Stadyumu tek başıma yaparım. Yaparım. Biraz zamanım olur işte. Ama hızlandırırım sizin için. Ya da keserim. Kardeşim buraya niye geliyorsun? Niye buraya geliyorsun? Oo. Hemen yaptım. Bu fazla 10 dakika aldı da. Şu an 11 12 oldu şu an dakika. Siz görüyorsunuz. Ben fazla tek görüyorum.
Şunları da kapattık mı? Kare şekilde. Şu detaya gerek yok ya. Evet. Bitti ama biraz benzemedi. Ama yine benziyor. Çok fazla benzemese de benziyor. Bir dahaki bölüm ne yapalım? Yorumlara yazın.